Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bana şimdi Max çıkmıştı. Yani az önce arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın, bu mega kutudan çıkmıştı. altmış dokuz mega kutudan çıkmıştı. Yani üst üste üç mega kutudan üç tane karakter çıktı. Gerçekten çok şanslı mıyım bilmiyorum ama hatırlayacaksanız mister P ile şey çıkarmıştım. Ben çıkarmıştım. İşte az önce de şey çıkardım arkadaşlar. Max çıkardım. Yani üst üste mega kutudan karakter çıkıyor. Ben yine gibi koltuğun yıldız gücü sandım arkadaşlar. Bu sefer Max çıktı. Yani çok şaşırdım gerçekten de. Evet, şimdi Max'le başlıyoruz arkadaşlar. Max'le maçımıza girelim. Evet. Oyun sesini biraz kısayım arkadaşlar. Evet. Yani arkadaşlar gerçekten sevinmiştim Max çıktığında. Yani bakın üst üste mega kutudan karakter çıkıyor. Ben yani gerçekten şanslı mıyım bilmiyorum ama. Seni aldım. Max gerçekten çok iyi bir karakter arkadaşlar vallahi. Çok iyi bir karakter. Vay be, yani ben de Max çıkarım gerçekten çok şaşırıyorum yani. Tamam, süperim doldum. O bakın ne yapacağım.
Max to the max!
Max to the max diyor. Tam bunu da aldım. Colt orada. Ama bana bir şey yapamaz. Mümkün değil. Ben onu alırım.
Need more energy drink.
Aldım bunu. Çok güzel. Bunu da aldım. Çok güzel arkadaşlar. Hızlandım şimdi. Evet, Poco orada var bir tane. Burada Rosa var bir tane. Evet, hemen şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Ölmek üzereydim ama ölmedim.
Yes, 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 yes!
Vay be arkadaşlar, ben de gerçekten şey çıktı. Gerçekten çok sevindim.
Max to the max!
Hemen şöyle şunu alalım.
Who did that?
Tam öldürdüm bunu ve hesaplaşma çok güzel. Şimdi nerede bu? Poco burada. Buradaymış. Tamam, şuna pusu kuracağım.
Why is everyone so slow?
Yerimi gördü ama.
Did someone hit me?
Tamam, bitirdim arkadaşlar. Birinci olduk. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Yani gerçekten Max'ten gerçekten çok sevindim. Yani üst üste Megakut'tan karakter çıkıyor bana. Evet. yirmi jetonumuzu da aldık. Şimdi başka bir etkinlik girelim arkadaşlar. Ne girelim? Hmm, soygun girelim bir de. Evet, soygun giriyoruz. Soygun girdik.
Turbo time!
Bakalım yenebilecek miyiz? Ben gerçekten çok heyecanlıyım.
Şuraya kontrol eden biri olabilir. Şey vardı. Uuu, bayağı bir canım gitti. Bir canımı toplayayım ben. Tamam. Ölmek üzereyim ama. Öldüm mü? Ölmedim. Tamam, çok güzel. Derken öldüm. Neyse, tamam, oraya şey yaparak gideceğim arkadaşlar. Hemen şöyle koşuyorum derken Jacky beni çekti. Neyse, sıkıntı yok, gidiyorum ama şeyine ben. Şöyle hemen vuruyorum.
Need more energy drink. Yes, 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 yes!
Tamam. Hemen şöyle şöyle şey yapıyorum. Nani ultisini şey yaptım. Tamam, ben de ultimi şimdi kullanmayayım. Şöyle vurayım. Tamam. Ama arkadaşlar Max arkadaşlar çok iyi bir karakter.
Max to the max!
Hemen şöyle.
In the lead, winning
Allah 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 Allah. Öldüm maalesef. Ama keşke orada koşmamı kullanmasaydım. Ben böyle oraya gidebilirdim. Şimdi buradalar. Tamam.
Need more energy drink.
Tamam. Hemen şöyle Allah Allah Allah. Amcası beni öldürebilir. Galiba beni öldürecek.
In the lead, winning number one, best of the best.
Tamam, onu da öldürdüm. Tamam, şimdi koşma süperimi kullanabilirim derken. Evet, öldüm. Şimdi gidip e, süperimle hemen gideceğim. Tamam. Doğdum. Bastım hemen süperimi ve gidiyorum. Arkadaşlar maç bitmek üzere, yeniyoruz yani. Tamam. Çok güzel bir başarıyla yeniyoruz. Hemen şöyle. Süre bitmeden yapabilirim belki. Süre bitmeden yaptım arkadaşlar. Yani nasıl kırdım ama harika bir şekilde yaptım. Ve maçımıza kazandık. Artı sekiz aldık. Çok güzel. Yıldız oyuncu ben miydim hatırlamıyorum. Görmedim şimdi. Evet arkadaşlar, çok güzel bir başarıyla yendik. Şimdi Şimdi arkadaşlar bir yer daha girelim. Onların da video sonuna geliriz. Yani savaş topu girelim bir yerde. Evet. Yani gerçekten ben Max çıkardım. Gerçekten çok sevindim yani. Evet. Maçımıza geçtik hemen hemen şöyle şöyle vur vur vur. Ben Max'in Max'in hareketi de çok hızlı arkadaşlar. Yani çok hızlı koşuyor. Yani burası zaten hızlı, hızlı karakter diyebiliriz. Mesela bak sekiz bit yanında. sekiz bitte koşma süperi verebilirim.
Az bir sekiz bitte koşma süperini versem ne olur? Ben verdim. Ya fazla hızlı gitmiyor ama biraz hızlı gidiyor. Tamam. Kalenin içine girdim be. Fantastik T R gol attı. İşte bu be.
Critical.
Hemen şöyle o. Ölmek üzereyim. Ölmedim. Çok güzel. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Hadi at golü. Çok güzel ve bu maçta tamamladık arkadaşlar. Yani çok hızlı bir maç yapıyoruz şu anda. Tamam. Bir tekrar oynaya da basalım yani. Savaşın görevim de var burada. on maç kazan, savaş topumundan savaş. Ve biraz bas bitmek üzere karşı. Son kaldı. Yani son kademe kaldı. O da beş yüz yıldız puanı. Evet. Hemen şöyle vurayım. Hemen şöyle gidelim. Hemen şöyle alalım. Yanmayın sekiz var galiba, sekiz bitini oynadım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ölüyorum. Ölmedim. Ama ölmek üzereyim. Ölmedim değil mi? Bu ölmedim galiba ama şimdi öldüm. Evet. İnternette biraz çekmeyebiliyorum. Şimdi buraya sekiz biti de vereyim ya. sekiz çünkü çok yavaş gidiyor ya. Ama sekiz bit öldüm. Şöyle hemen vurdum. Çam çok güzel. Hemen şöyle. Atamadım ya. Neyse tam sıkıntı yok. Jackie alır Rosa'yı. Hemen şöyle gidelim. Gidemiyorum bir türlü. Tam bo top boşta. Hemen şöyle sekiz bit tabletini koyduğu için güçlü oluyoruz. Yani hasarımız artıyor. Hasar arttırıcısını koymuş. Ama Rosa beni aldım. Uuu şey attım. Çok güzel.
No time, gotta move.
Hemen şöyle alalım. Hemen şöyle vurdum. Tamam.
Sorry, didn't see you there.
sekiz biti korumamız lazım arkadaşlar.
Who did that?
Tamam. Ve şeyimize attı ve Ricky çok attı. Ricky çok iyi oynuyor. Ricky çok iyi. Şimdi yıldız önce şey oldu. sekiz bit oldu. Evet. Kaç kupa aldık? on altı kupa aldık. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim yani. Gerçekten ben Max çıkarımı çok sevindim. İşte başka videolarda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın.